Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Derin saat. Başka balıklar seyrettim. Başka balıklar keşfettim. Suyun ağır, ısrarlı kütlesi altında. Başka balıklar. Mavi, mor, lacivert, kuzguni sarı. Mühürlenmiş solungaçları ve şişirilmiş göz kapakları. Sedef melankoliler, kehribar yüzgeçler, dipte gizlenen kalın kumlu yaralar. Kalpte kıvranan çığlığın nasıl ilerlediğini gördüm. Yol bulduğu anda mercan çubuklara çarpa çarpa. Yüzüme çarpa çarpa keskinleşen acı ıslık, ılık bir nefese dönüştü, fark ettim. Şaşıracaktı neredeyse denizin titreşimleri. Orada büyük, kovulmuş ıssızlıktı balıklar, hissettim. Muazzep bir ruh neden iyileşmez anladım. Derin oyuklara kendi tozunu kazısa da. İflah olmaz bildim. Sağır mağaralarda ikisini arar gibi balık dilini sayıklasa da. Nafile hiç silin.